Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün yepyeni bir gün ve yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Çift hesaplaşma oynayacağım Spike'la. Yani görev aslında bu. Biliyorsunuzdur, günlük görevler oluyor. Günlük görev yapacağım. Bu arada dün attığım Brawl Stars videosuyla Clash of Clans videosuna like atarsanız efsane olur. Çok düşük beğeni geldi. Ona da fazladan like atarsanız güzel olur. Bana da destek olmuş olursunuz ve aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bu arada orada rakip var. Robo Spike'ın rozeti. Şimdi Allah'tan oraya sabitlemedi var ya. Sabitlenmedim iyi ki. Bak Edgar'a bak ya. Ha ha ha, aynen öyle. Aynen öyle Spike bro. <laughs> Dönme olayına bayılıyorum ya. Şöyle dönüyoruz. Yahoo. Dönme maratonu. Yahoo. Dynamike çıldırmıştır şu an. Ben nasıl bunu yok edemiyorum ha demiştir. Çocuk oyuncağıydı. Efsane K'ydi. Bu arada videoyu izler izlemez like atarsanız efsane olur. Akşam Brawl Talk'ta görüşürüz. Brawl Talk olacak saat yedide. Dün söylemiştim hatta.
Piper'a bak ya. Ben o Karnaval Mandy kostümünü çok istiyordum. Sonunda Supercell <laughs> benim beni duydu herhalde. Ya da önerileri duydu. Karnaval Mandy'yi getiriyor. Getirecek. Oh be. Ben onun atışlarını ve ultisini çok merak ettim. Hani nasıl animasyonu var, atışları nasıl, ultisi nasıl onu merak ettim. O yüzden bir de şey istiyordum. O kostümü görmek istiyordum. Bir de ben Mandy'yi sevdiğim için bayağı yakışıyor o kostüm ona. Ya Piper'ın karnaval kostümü kazanması biraz şey oldu, haksızlık oldu bana göre. Bence ilk başta Mandy'nin kostümü kazansa daha mantıklı olurdu. <laughs> Yani Piper'ınki her zaman gelirdi ama işte orada bir saçmalık oldu.
Oha ya! Oha! Ama Vay baba!
Oha be kardeşim ya, oha. Piper da hemen eee oldu.
Aynen aynen. Aynen.
Fang. Oha be. Bu nereden geldi? Neyse sorun değil. Brawl Talk çok merak ediyorum bu arada. Abi bir türlü başlamadı ya. Oyuncu aranıyor, anladık. Oyuncu aranıyor, anladık. Bir başlatamadı ya.
Az değdirdim var ya. Oo, bir de dislike çakıyor. Edgar beyefendisine bak.
Ah canım benim, minnoşuma bak, minnacık. Seni
Al sana. Bu mu yani? Sinirlendi sonra bana mı daldı yani? Bu muydu yani intikamı? Heh. Çok çocukça. Çok çocukça bir intikam oldu. Ha bir sen... Yani sekiz bit. sekiz bite bak ya, hemen geldi. Koşa koşa geldi böyle, yok etti geçti. Dalga mı geçiyorsun bro?
Bir salın bizi ya. Bir sal ya. Kolta bak ya. Ne? Ne alaka? Ne alaka? Az önce kaybet şey oldu. Kazandık ama ne alakaydı? Brock'a yenildim. Sonra Edgar yenildi. Maçı sattı bu. Bildiğiniz maçı sattı yani. Ya Brock yardım etsene. Adamın hiç umrunda değil ki. Lan orada tuzak var, oraya gitme. Adam direkt oraya gidiyor ya. Ya sabır ya. Lan oraya niye gidiyorsun? Derken ben gittim. Oho. Jackie'ye bak.
Orada alsaydım var ya süper olurdu. Evet, buraya kadar ilerledim. Buradan sonrasını da devam ettiririm ben. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız efsane olur. <laughs> Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın. Bay bay. Akşam Brawl Talk videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. beş on dakika sonra Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi. Ve hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bay bay.